Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Windows ortamında Windows Flash'ı nasıl hazırlanır, bunun hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle bunun için ihtiyaç duyduğumuz şey kaç değişik programlara ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi kopyalamak için kullandığımız Total Commander ve de komut sistemi ile Windows Flash'ımızı hazırlayacağımız bir command editörüne, yani Windows'un kendi içerisinde bulunan editöre ihtiyacımız var. Öncelikle şuraya command editörümüzü bir açalım. C M D diye yazdığımızda yönetici olarak çalıştır diyoruz ve de sistemimizi açıyoruz. Şimdi öncelikle burada Flash'a ulaşabilmemiz için diskpart komutunu çalıştırdığımızda komutunu çalıştıralım, açalım. Şimdi diskpart komutunu çalıştırdık ve diskpart'tayız. Burada yapmamız gereken işlem şu. Takılı olan flash diskimizi hangi portta olduğunu bulmak için öncelikle list disk diyoruz. Yani diski listele anlamına geliyor bu komut. Evet, burada takılı olan disk iki on dört gigabaytlık flash'ımız burada görünüyor. Hemen onu seçeceğiz. Burada select komutunu kullanarak sel disk iki diyoruz. Komutumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Şu anda diskimiz seçili. Disk iki, yani on dört gigabaytlık flash diskimiz seçili. Burada diskimizin içerisini önce bir siliyoruz tamamen. Clean yapıyoruz. Clear komutunu kullanarak clean yapalım ve burada da başarılı olmuş vaziyetteyiz. Şimdi silinen diskimizi yeniden oluşturacağız. Yani create'i yapacağız. Create pre dediğimizde evet, diskimizi de oluşturduk. Şimdi burada diskimizi formatlayacağız arkadaşlar. For F S, yani file system, pat otuz iki quick label Burada diskimize bir birim adı vereceğiz. Win on bir diyelim ve de kapatalım. Formatımızı da attıktan sonra arkadaşlar A C T komutu ile partition kısmını aktif etmiş duruma getirdik. Yani bunu yapmamızın sebebi şu. Oluşturmuş olduğumuz flash'ta otuz iki bit, altmış dört bit, U E F I ve M B R olan bütün bootların hepsini aynı anda bu yapmış olduğumuz flash'la başlatabiliyoruz. Buna ihtiyaç duymadan farklı programlarla da bu işlemi yaparsınız ama örnek veriyorum Rufus'la da yaparsınız ama U E F I yaparsanız M B R'yi görmez, M B R'yi yaparsanız U E F I olarak görmez flash'ı. Bu benim yapmış olduğum sistemde hem U E F I'yi hem M B R'yi görüyor. Hem otuz iki bit hem altmış dört biti görüyor ve de içerisinde var olan bütün versiyonları görüyor. Programın içerisinde var olan bütün versiyonları görüyor. Şimdi aktif olup olmadığını anlamak için de det par diyelim. Yani detaylı bir şekilde görelim. Evet. Göründüğü gibi aktif kısmı nedir? Burada yes diyor. Yani sistemimiz aktif. Burada işimiz bitti. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Exit diyelim. Exit diyelim ve çıkalım. Şimdi Total Commander'ı açacağım. Burayla işimiz bitti arkadaşlar. Hemen Total Commander'ı açtım. üç dedim, burada seçeneklerde zaten gözüküyor. Şunu aşağı bir alalım arkadaşlar. Bu Total Commander'ı nereden indirebiliyorsunuz? Total Commander'ı şu adrese geldiğinizde ve buradan otuz iki altmış dört bit olmak suretiyle iki farklı versiyonu var. Makinanıza uyumlu olan versiyon hangisi ise onu indirip Total Commander'ı bu adresten indirip kurabilirsiniz arkadaşlar. İkinci bir link ise Windows'un on ya da on bir I S O'sunu da Microsoft'un bu sitesinden indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burayı kapatıyorum ben. Aşağı alıyorum ve Total Commander'ımızı açıyorum. Total Commander'da hemen şuraya gelip Users'ta Windows on bir flash'ımızı seçtik. I S O dosyamızı bir klasör içerisine çıkarttık. Kontrol A diyoruz ve yapmamız gereken şu sürükleme işlemi arkadaşlar. Bu sürükleme işlemi bittikten sonra bu işlem biraz uzun sürecektir. Kopyalama işlemi bittikten sonra burada flash'ımız hazır duruma gelmiş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Windows Flash'ımız şu anda hazır. Bilgisayarımızdan çıkarıp notebook üzerinde format için deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, oluşturmuş olduğumuz Windows on bir Flash'ını Windows on üzerinde yükseltme yaparak kuracağız. Çünkü Windows on bir her makinede çalışmıyor. Bunun için Source klasörünün içerisinde bulunan bir D L L uygulamasının içerisindeki var olan T P M uygulamalarının engellemesinden dolayı kurulum yapmıyor her makinaya. Bu sebepten dolayı biz yükseltme sürümünü kullanarak bir kurulum yapmayı deneyeceğiz. Windows on bir Yükseltme sürümünü başlattım. Kurulumumuza devam ediyoruz. Bu işlem biraz zaman alıyor. Evet arkadaşlar, oluşturmuş olduğumuz Windows Flash'ın içerisinden güncellemesini aldı ve şu anda yükseltmeyi yap gerçekleştiriyor. Windows on bir şu anda kuruluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda güncelleştirmeyi tamamladı. Bilgisayarımız yeniden başlatıyor. Kurulumu tamamlayacak. Evet, bu işlem biraz uzun sürecek gibi gözüküyor. Devam edelim arkadaşlar. Şu anda güncelleştirmeleri alıyor. Windows on bir her bilgisayarda çalışmıyor arkadaşlar. Sistemin özelliklerine göre işlemcinin ve RAM'in donanımsal özelliklerine bakarak çalışıp çalışmayacağını belirliyor ve ona göre seçiyor. Yani bu bilgisayarda çalışmaz diyebiliyor. Onun için bazı düzenlemeler yaptık biz Windows içerisinde. Bizim makinamız da çalışmıyordu ama çalışır hale getirdik. Bununla ilgili ilerleyen videolarımızda daha detaylı bir açıklama gerçekleştireceğiz, yapacağız. Size neden kaynaklandığı hakkında bilgi aktaracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Windows on birimizi kurduk. Küçük optimizasyon işlemleri var. Onları da tamamladıktan sonra Windows'umuz şu anda tamamlanmak üzere. Evet, Windows on birimiz kuruldu arkadaşlar. Görüldüğü gibi arayüz değişti. Arayüzde dikkat ederseniz başlat orta noktaya gelmiş. Arama çubuğu ortada. Yani çok farklı bir şey yok. Bir videomuzun sonuna daha geldik. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere arkadaşlar. Hepinize teşekkür eder. İyi günler dilerim.